Küresel ısınma ve iklim değişikliği bu kez kadınların gözünden masaya yatırıldı. COP29 kapsamında Türkiye standında iklim krizi ve kadınlar başlığıyla iki panel düzenlendi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen iklim konferansında yaklaşık 200 ülkeden katılımcı yer alıyor.
Kadınlar iklim değişikliğiyle mücadelenin yollarını anlattılar. Eğitim, sürdürülebilir tarım, enerji kaynakları ve su yönetimi konularında görüşlerini paylaştılar. Türkiye'nin Bakü'deki COP29 standında düzenlenen panellerde iklim krizine kadınların bakış açısından yaklaşıldı.
Bugün özellikle iş hayatında kadının perspektifinden iklim değişikliği çözüm önerileri neler olacak onu tartıştık. Bizler birliği oluşturmak, ilhamı oluşturmak, gelecek nesilleri de aynı zamanda iş hayatına katmak adına kadının gücünün biraz daha artması odaklı olarak burada varız.
İş insanı kadınlar yeşil dönüşüm için yürütülen projeleri ele aldı.
Kadınların bu dönüşümde nasıl öncülük ettiğini ve bu dönüşüm için gerçek anlamda hedef koyduklarını ve bu hedeflere de istikrarlı bir şekilde yürüdüklerini görmekten büyük bir mutluluk duydum.
İklim krizi ve kadınlar başlığıyla düzenlenen ikinci panelde de küresel ısınma ve etkileriyle mücadelede kadının rolü tartışıldı.
Sektörel farklılıklarımızla iklim krizine verdiğimiz desteği ortaya koyduk. O açıdan da burada olmaktan çok mutluyuz.
Panellerde temiz enerji uygulamaları da ele alınan başlıklar arasındaydı.